Koronavirüsün tekrar artışıyla ve havaların soğumasıyla birlikte bitki çaylarında talep olduğu belirtiliyor. Vatandaşların bilinçsiz bitki çaylarını kullandığını söyleyen Hüseyin Akdoğan halka bu konuda uyarıyor.
Kış aylarına yaklaşmamızla beraber e, şifalı bitkilere e, talep oldukça fazlalaştı. E, yalnız halkımız e, bu bitkileri tanıma konusunda e, yetersiz olduğunu düşünüyorum ben. İnternetten e, bakmalarla, televizyondan bazı bitkileri e, seyretmeleriyle burada bazı yanılgılar ortaya çıkıyor. Ben buradaki birinci amacım bu yanılgıları biraz olsun önüne geçebilmek. Bunun için de size şöyle e, tavsiyelerde bulunmak istiyorum özellikle halkımıza. İnternetten, televizyondan her duydukları bitkiye e, inanmasınlar. Bitkinin kullanılış şeklini araştırmadan, kullanım şeklini öğrenmeden, bitkinin e, bazı organlara faydalı, bazılarına zarar verebileceğini düşünmeden bunların kullanımına kendi başlarına karar vermesinler. Halkımız ne yapabilir? Ee, bizim gibi e, tanıdığı aktar olabilir, tanıdığı bir arkadaş olabilir. Bunu kullanıp e, deneyimli olanlardan bilgi alabilir. Ondan sonra kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Talep olan bitkilerde fiyatların yükselmemesi gerektiğini de belirtiyor. Kışın kronikleşen hastalıklardan kurtulmak için tıbbi tedavinin yanı sıra bitkisel çözümlere de başvuran vatandaşların aktarlarda satılan hatmi çiçeğine olan talebi yüzde elli arttığı söyleniyor.
Şu anda gül hatmi çiçeğinin kilosunu yüz elli liraya satıyoruz biz. Ee, bu bizim işte e, bu fiyatlar arz talebe göre değişebiliyor.
Hüseyin Akdoğan diğer aktarcı esnafları da şu sözlerini iletiyor.
Yalnız esnaf arkadaşlardan da ricam, e, bir bitki talep gördüğü zaman fiyatı çok uçuk şekilde artırmasınlar. Burada hepimiz ticaret yapıyoruz. Belli oranlarda e, talep olduğu zaman bitkiler yine bulunuyor. Doğada her şey var çünkü. Doğada her şey olduğu için bu konuda e, yani fırsatçılığa mümkün olduğu ölçüde yer vermeyelim. Bunu rica ediyorum.
Bir de ben burada safran çiçeği görüyorum.
Evet.
Bunu ne kadara satıyorsunuz?
Safranın kilosu şu anda iki yüz elli lira. Bu yerli safrandır. Ayrıyeten bir de İran safran dediğimiz bir safran var. Onun kilosu on ile yirmi bin lira arasında değişiyor fiyatlar.
Peki ikisinin arasındaki farkı da bize açıklayabilir misiniz?
Çok büyük fark olduğunu düşünmüyorum ben. Yani fiyatlar arasında çok büyük uçurum olmasına rağmen çok büyük bir fark yok. Yani yerli safran her zaman için ülkemizde yetişiyor. Safranbolu'da yetişiyor özellikle. Yani bunun tercih edilebilir. Yani bunun diğerine yüksek paralar ödemenin bir mantığı olduğunu düşünmüyorum.